Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre Şubat ayında Isparta'nın ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %7.1 düşüşle 26 milyon dolar olurken Ocak-Şubat döneminde ise 55 milyon 609 bin dolar olarak gerçekleşti. İlimizden en fazla ihracatı yapılan ürünlerin başında 7 milyon 309 bin dolar ile yaş meyve ve sebze, 5 milyon 522 bin dolar ile de madencilik ürünleri yer alıyor. Bu sektörlerimizi 2 milyon 638 bin dolarla kimyevi maddeler ve mamulleri, 2 milyon 421 bin dolarla kağıt ve orman ürünleri, 1 milyon 989 bin dolarla halı sektörü, 1 milyon 508 bin dolarla hazır giyim ve konfeksiyon, 1 milyon 200 bin dolarla tekstil ve ham maddeleri takip etti. En fazla ihracat yaptığımız ülkelere baktığımızda Hindistan'a 5 milyon 942 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdik. Amerika Birleşik Devletleri'ne 3 milyon 565 bin dolar, Fransa'ya 1 milyon 532 bin dolar, Çin'e 1 milyon 371 bin dolar, İspanya'ya ise 1 milyon 341 bin dolar ihracat gerçekleştirdik. 5 ülkeye toplam ihracat rakamımız 13 milyon 752 bin dolar oldu. Üretim potansiyellerimizi göz önüne bulundurduğumuzda ve kaynaklarımızı doğru şekilde kullandığımızda kentimizin yüksek ihracat rakamlarına ulaşabileceğinin farkındayız. Bu amaç doğrultusunda firmalarımıza katkı sağlayacak çalışmalar yürütüyoruz. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası olarak dünyamıza dış ticaret süreçlerine destek olmak amacıyla odamız bünyesinde hizmet veren Teknoloji Transfer Ofisi ve İhracatı Destekleme Ofisimizde görevli uzmanlarımız ücretsiz olarak eğitim ve danışmanlık hizmetlerine başladılar. Buradaki en önemli hedefimiz ihracat ekonomimizi genişletilmesini ve sürdürülebilirliğini sağlamanın en önemli ayağını oluşturuyor. Firmalarımızın dış ticaret konusundaki yetkinliklerini artırmak, uluslararası pazarlarda daha etkin ve rekabetçi olmalarını sağlamak amacıyla başladığımız danışmanlık hizmeti ilerleyen süreçte meyvelerini verecektir. Şu anda 40'ın üzerinde firmamız danışmanlık hizmeti almak için başvurusunu yaptı. Umuyorum ki bu konuda başarılı sonuçlar elde edeceğiz. Faiz, kur ve enflasyon üçlüsündeki dalgalanmalar iş dünyamızı frenliyor. Yatırım, üretim ve istihdam alanında ilerleyebilmemiz, ihracatta rekabetli olabilmemiz için koruyucu tedbirlerin alınmasına ve etkili finans desteklerine ihtiyaç duyuluyor. Gerek ticari, gerek bireysel tüm kredilerde bankalar frene bastığı için başta firmalarımız olmak üzere tüm piyasalar bundan olumsuz etkileniyor. Uzun zamandır talep ettiğimiz gibi yine tekrarlıyoruz. Finansmana erişim konusunda kolaylık sağlanmasını bekliyoruz. Üretim ve ihracatı desteklerinden ekonomiyi büyümeyi sağlayabilmemiz için pek mümkün olmuyor. Isparta'mızın ve ülkemizin ihracatına katkı veren iş dünyamızı kutluyor, başarılarının artarak devam etmesini diliyorum.